Yatırımcı Bilgin kanalımıza hoş geldiniz. Bugün beraber e, hisseleri inceleyeceğiz. İlk başta Euren'le başlayacağız. Europen. Europen'de şöyle bir şey var. Bugün güzel bir mum dikti. Yükseliş mumu dikti. Bu güzel. Eğer bu mum yarın da güzel dener, giderse on bir seksen ikiye kadar gidebilir. Ki zaten elli günlük ve yüz günlük hareket ortalamalarını da kırdı. O on bir lira seviyelerinde olanları. Onları da kırdı. Bu da olumlu. Çok güzel şu an. İlk gideceği yer şu an on bir seksen iki. on bir seksen ikiyi kırarsa da tekrar on iki doksan beşe deneyecektir. Bir de dört saatine bakalım Evren'in. dört saatlikte de şu an Euren e, kötü durmuyor. Düşüş mü, yükseliş mumu gelmiş. Düşüş bitmiş gibi gözüküyor. E, şu an e, tekrar e, dediğim gibi yarın tekrar yükseliş açarsa e, on bir seksen ikileri deneyecektir. E, en az on bir seksen ikiden biraz kar satışı yapılabilir. Buradan sonra eğer burayı on bir seksen beşe geçerse, on bir seksen ikiyi kırarsa on iki doksan beş yolu açılır. Beklemekte fayda var şu an. Ama Evren'de dediğim gibi kötü bir görünüş şu anlık yok. Olumsuz bir durumumuz da yok şu anlık. E, günlükte bir de günlük grafikte R S I ile R S I'ne bakalım. R S I de güzel. Kendi hareketli ortalamasını kırmış. E, R S I de güzel şu anlık. E, şu anda bir sıkıntı yok. E, Europen'de e, bek, e, şey grafik olumlu, R S I olumlu. Şu anlık bir sıkıntı yok. Dediğim gibi on bir seksen ikide elinde olanlar kar satışı biraz yapabilir. Buradan red yiyebilir. E, yemezse de e, büyük ihtimalle on iki doksan beşlere kadar gider. E, ama bu hafta eğer borsada bir sıkıntı olmazsa, yukarı doğru giderse Europen e, on iki, on iki doksan beşleri görür. Yok ben küçük karlarda elde edeceğim diyorsanız on iki, on iki otuzlarda satabilirsiniz burada. E, tabii burayı kırması e, beklenmeli her şekilde. Eğer on bir seksen ikiyi kırarsa burada alıp yapıp on iki doksanlarda, on iki doksan beşte de satabilirsiniz. Bir sonraki hissemiz Zoren, Zorlu Enerji. Zorlu Enerji'de şöyle bir güzelliğimiz var. Düşen trendimizi şu an kırdı. O da e, bugün kırdı e, zaten. Bugün kırımıyla beraber şu an e, dört kırk dört e, direncinin üstünde yer alıyor. İlk gideceği yer iki yüz günlük dört, iki yüz günlük hareket ortalaması. E, burayı e, dört altmış dokuz o da. dört altmış dokuzu kırarsa dört seksen ikiye kadar gelir ama şu anlık dört kırk altının üstünde durması önemli yarın için. E, dört kırk altının üstünde durması e, olumlu bir haber. Ki zaten şurada gördüğünüz gibi elli günlük, yüz günlük aşağı yönlü kırmış ve düşüş gelmiş. E, şu anlık e, Zoren'de kötü bir e, şey yok. Hatta tam tersi olumlu. Buradan biraz alınabilir Zoren. E, dört yetmişler, dört seksenler beklenebilir Zoren için şu anlık. E, R S I'ne bakalım Zoren'in bir de.
Zoren'in R S I'ine bakıyoruz. Ee, onlu da olumlu haber var. Zoren'de şu an kademeli alım yapılabilir. Yani Zoren'de şu an alıp dört seksenler, dört seksen beşlerde satış yapabilirsiniz. Şu an için alım için uygundur Zoren. Bir sonraki hissemize geçiyoruz. Yeşil Yapı. Yeşil Yapı'da e, bir üçgen formasyonu var şu an. Gördüğünüz gibi. E, üçgen formasyonunda da şöyle bakalım. Eğer bunu yukarı doğru kırarsa, şu an yukarı kırmış gözüküyor ama yukarı doğru kırarsa üç e, yirmileri tekrar deneyecektir. E, ilk başta tabii ki eğer garanti alım için bekliyorsanız e, iki yetmiş biri kırması gerekiyor. Direnci var iki yetmiş birde. O direnci kırarsa e, üç yirmileri bekleyebilirsiniz. Yani oradan aldığımızı hayal ediyoruz. üç yirmilerde yüzde on yedi bir kar bırakır. Bu da çok güzel bir kardır şu an. Tabii ki e, Zoren'de şöyle R S I'ine bakalım. Zoren'in de. E, Zoren'in R S I'inde de olumlu şeyler var. E, kendi hareket ortalamasını yukarı doğru kırmış ve yukarı doğru çıkıyor şu an. Bu da güzel. E, şu anlık e, burada alınıp e, üç onlar, üç yirmilerde satış yapılabilir. Ama dediğim gibi iki yetmiş biri kırsın sonra alın. Şu anki e, biraz sahte bir çıkış olabilir. Tekrar içeri girebilir üçgenin içine. Alta kırarsa çünkü aynı şekilde aşağı gidecektir. O zaman da bir doksan birleri görecektir. O yüzden e, iki yetmiş bir garanti olsun diye diyorsanız iki yetmiş birin üstünde kapanışla beraber e, alım yapabilirsiniz. dört saatlik grafiğine bakalım Yeşil Yapı'nın. dört saatlik grafiğinde de şu an e, dediğim gibi iki yetmiş birler çok önemli. iki yetmiş birin üstünde kırdığı anda e, alım yapabilirsiniz. Ama aşağı yönlü kırarsa da bu sefer dediğim gibi bir doksanlara kadar inebilir. Yeşil Yapı'da dikkatli olmakta fayda var. Ama dediğim gibi iki yetmiş biri kırdığı anda alabilirsiniz. üç liralarda da satabilirsiniz Yeşil Yapı'yı. Bir sonraki hissemiz Migros. Migros, Migros'ta yükselen bir kanal var şu an. Ve bu kanal içinde güzel hareket ediyor. Şu an kanalın dip seviyesinden buradan e, kademeli alım yapıp e, şu seviyelerde e, satılabilir. E, yani şu an zaten e, yüz seksen seviyelerinde görebilir. yüz seksen seviyesini aşarsa kanalın üst e, direncine gidecektir. yüz doksan yediler belki de iki yüzlere gidecektir. O yüzden e, beklemekte fayda var tabii ki. E, kendi hareketli ortalamalarında bir sıkıntı yok zaten. Kendi hareketli ortalamaları da yükseliyor şu an güzel bir şekilde. E, R S I'ine bakalım. R S I'ine bakalım. R S I biraz şişmiş durumda şu an. Ee, buradan biraz e, bir kademe daha yükselip yüz seksenlere yükselip yüz seksenlerden aşağı doğru dönüş e, gelme ihtimali olabilir. E, şu an biraz şişmiş durumda çünkü yetmişler durumunda. Evet, kendi hareket ortalamasını kırmış. Evet ama e, biraz yukarılarda kırmış ve bu biraz şişmiş durumda. Tek aşağı dönüş olabilir Migros'ta. Ama ben risk alırım diyorsanız e, buralardan alıp yüz seksen beşlere, yüz seksenlere, yüz doksanlara bekleyebilirsiniz. En, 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 en kötü e, yüz seksenleri bekleyebilirsiniz. Bir, bir önceki direnci. Orayı kıramamış. E, orayı kırarsa zaten yukarı doğru yüz doksanlar, iki yüzler gelecektir.
Migros'ta. E, Migros'tan sonra İskenderun Demir Çelik Fabrikası var. İşdemir. İşdemir'e düşen bir kanal var. Şu an İşdemir düşen kanalı aşağı yönlü e, bayağı bir düşmüş. Yani şuradan bakalım. Kanalı giriş anına itibaren yüzde kırklık bir düşüş gelmiş İşdemir'de. E, ve şu an kanalı kırmış. Dışarı çıkmış. Ama e, tekrar düşüş mumu açmış. E, düşüş mumu eğer otuz doksan dörde e, aşağı yönlü kırarsa kanalın içine tekrar girecektir ve kanal düşüşü devam edecektir. E, o yüzden şu an e, İşdemir için İşdemir alım için uygun değil. İşdemir'i beklemek gerekiyor. Yani yarın, e, öbür gün, Perşembe ve Cuma günleri bakalım nasıl e, performans sergileyecek. Eğer e, otuz dört elli altıyı görürse, otuz dört elli altıyı kırarsa o zaman alım için uygundur. otuz dört elli yediler, otuz dört altmışlar da alım için uygundur. Oradan sonrası yukarı kırıştır şu anlık. Ya da burada biraz yatay seyredebilir daha önceki seyrettiği gibi. Ee, otuz doksan dörde gidebilir. otuz dört elli altıya gidebilir. Bu arada yatay seyredebilir. Bunun için beklemek gerekiyor. Ee, hemen şöyle hareketli ortalamalarına bakalım. yüz günlük hareketli ortalaması zaten otuz dört yetmişleri gösteriyor. Ee, hemen hemen gösterdiğim dirençle aynı seviyede zaten. Bir de elli günlüğe bakalım. elli günlükte otuz altı liraları gösteriyor. Şu an biraz dediğim gibi otuz dört elli altıya kadar küçük bir yükseliş gelebilir ama buraya aşağı yönlü tekrar dönebilir aşağı tarafa. İskenderun için şu an alım için uygun değil. Beklemekte fayda var. Yani şu an bekleme zamanı. E, acele etmeyin lütfen alım yapmak için. Bir sonraki hissemiz Hektaş. Hektaş'ta ikili tepe oluşmuş. Hemen hemen ikili tepe diyebiliriz şuraya. İkili tepede e, şu mum aşağı yönlü kırmış ve ikili tepe formasyonu eğer çalışır. Zaten bu de desteği de yirmi yedi altmış altı desteğinde de tutunamamış. E, aşağı doğru kırmış ve şu an düşüş Hektaş'ta gelebilir. Eğer tekrar bu desteğin üstüne çıkmazsa, direncin üstüne çıkmazsa yirmi üçlere kadar gelebilir. Şu an için alım için uygun değil Hektaş. Hektaş'ta düşüş biraz daha devam edebilir. E, dediğim gibi yirmi üç kırklar, yirmi üç kırk beşler, yirmi dörtler e, Hektaş'ta gelme ihtimali var. E, yirmi dörtler, yirmi beşler gelme ihtimali var Hektaş'ta şu an. E, düşüş devam edebilir e, Hektaş'ta. Çünkü şu an bu e, yirmi yedi yetmiş altıyı direnç yapmış kendine ve orayı şu an kıramamış. iki üç defa demiş, kıramamış. E, tek aşağı yönde gidebilir biraz daha Hektaş'ta. Hektaş'ın da hareketli ortalamalarına bakalım. Yani elli günlük, yüz günlüğü aşağı yönlü kırmaya gidiyor. Kırarsa dediğim gibi yirmi üçler gelecektir Hektaş'ta. Ee, buradan almaya gerek yok. Ee, yüzde on aşağı demektir. yüzde on iki aşağı demektir. Buradan alıp burayı bekleyebilirsiniz. Daha mantıklıdır. O yüzden şu an Hektaş alım için uygun değildir. Bir sonraki hissemiz Türk Traktör. T T R A K. Ee, Türk Traktör'de bir alçalan kanal var. Çok hafif alçalan diyelim.
Ama bunun içinde çok iyi hareket ediyor. Ve gördüğünüz gibi e, boşluğu bile bu şekilde dolduruyor aşağı yönlü. E, şu anlık e, ilk beş yüz altmış iki nokta sekiz, beş yüz altmış iki nokta beş diyelim. İkisinin aynı. E, o direnci var. O direnci kırması gerekiyor. Eğer o direnci kırarsa bir sonraki e, gideceği yer kanal, kanal üst direnci. O da oralarda şöyle göstereyim. altı yüz beş liralar. altı yüz beş liraları da kırarsa eğer artık yeni bir yükseliş trendine başlayacaktır. E, ama ben e, en kötü, yani en üst yükseliş olarak söylüyorum şu anki seçim zamanı olduğu için e, büyük ihtimalle şu kısa vadede altı yüz liralar en kötü, yani şu direnci kırarsa beş yüz altmış iki sekize en yüksek altı yüz lira şu kanaldan tekrar döneceğini düşünüyorum. Çünkü e, bu kanal güçlü bir kanal şu anlık gözüken. E, destek olarak da hareketli ortalama beş yüz sekiz desteği var. Bir de alt tarafta e, kanalın alt desteği var. dört yüz seksen seviyeleri. Oraya kadar da gerileyebilir. Ama şu anlık bir yükseliş trendine girmiş bulunmakta. E, alım için buradan biraz risk alınıp e, dirençte satılabilir yüzde beş, yüzde beş karla. E, ya da biraz daha beklenip e, altı yüz beş liralarda satılabilir. altı yüz dört liralarda satılabilir yüzde on karla. E, tabii riske gir, risktir şu an Türk Traktörü için. Yani şu an tam yönünü net belli etmiyor. Evet, yükseliş gözüküyor şu an ama şurada kısa bir direnci var. O direnci kırması gerekiyor. E, kırabilme ihtimali yüksek. E, kırarsa dediğim gibi kanal üst bandı deneyecektir ama bunu kıracağını şu anlık şu zamanda düşünmüyorum. Yani büyük ihtimalle Perşembe ve Cuma günleri yükseliş gelecek. Yükselişten sonra düşüş gelecektir. Arkadaşlar e, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. E, lütfen incelememizi istediğiniz hisse, kripto para varsa yorumlara, TikTok hesabımıza, Twitter hesabımıza bize yazabilirsiniz. E, burada belirttiğim hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Tamamen kendi düşüncelerimdir. Kendi analizimdir. Sadece bir kişiye inanarak, sadece bir kişinin görüşlerine göre lütfen yatırım yapmayınız. E, kendi analizinizi yapmadan yat-, paranızı e, yatırmayınız. Kendi risk analizi kendiniz belirleyiniz. Kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın. Teşekkür